Merhaba arkadaşlar, Diyetisyen Mutfağı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tarifim var. Mutfağıma konuk olan sebzelerim kereviz. Bugün sizler için şahane bir kereviz yapacağım. Ne yapıyorsun arkadaşım?
Nasıl ya?
Kereviz mi onlar ya?
Kereviz değil mi bunlar?
Enginar.
Enginar mı?
Bayağı Ege'nin meşhur enginarı. Bilmiyorsunuz, çıkıp burada konuşuyorsun.
Tamam.
Çekil, çekil, çekil.
Tamam ya, Allah Allah, gidiyorum.
Allah Allah.
Ne var sanki?
Arkadaşım kusuruna bakmayın lütfen. Sizler için şimdi güzel bir enginar yemeği yapacağım ben. Ee, öncelikle işe enginarları ayıklayarak başlamak lazım. Enginarın sap kısmından böyle tamamını olacak şekilde değil ama bir kısmını bırakacağım. Çünkü e, sapı kalbine giden en kıymetli yerinin parçası ve oranın da tadı oldukça güzel oluyor. Şu alttaki yapraklarını temizleyerek işe başlıyoruz. Enginarı bugün yapraklarıyla birlikte pişireceğim ben. Neden derseniz enginarın karaciğer açısından faydası çok büyük. Enginarın içerisindeki bir madde sizin karaciğerinizin temizlenmesini, toksinlerden arınmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu maddenin büyük bir kısmı da aslında yapraklarda bulunuyor. O yüzden enginarı yapraklarıyla birlikte yapacağız. Şimdi enginarımın alt yapraklarını ve sapını ayırdım. Ee, bir de şu öndeki üst kısımdaki yaprakları biraz sert oluyor. Dolayısıyla buradan da böyle bir parçayı keseceğiz. Yaklaşık iki santim gibi diyebilirim. Buradan böyle kesiyorum. Yalnız enginarı ayıklamaya başladıktan sonra çok çabuk okside olup kararabilir. Dolayısıyla bunu engellemek için hemen böyle kestiğim yerleri limonla bulayacağım. Ee, şimdi enginarımı böyle ters koyup öncelikle bu sapının sert kısımlarını ayıklıyorum. Saplarını da ayırdıktan sonra enginarımı ortadan ikiye şu şekilde böleceğim. Ardından yaklaşık bir beş on dakika haşlayacağız. Ama haşlamadan önce enginarın ortasındaki bu çiçekli kısmını çıkartmamız lazım. Çünkü bu tüylü kısım boğazınıza yapışıp tüketmenizi zorlaştıracak. Bu şekilde ayıkladıktan sonra hemen bu enginarımı kaynayan suyumun içerisine atıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Böyle aldık. Şuraları çıkartıyoruz. Enginarlarım burada haşlanırken şimdi ben tarifimin diğer malzemelerinin hazırlığına geçiyorum. Diğer malzemelerimden bir tanesi de havuçlar. Havuçların öncelikle e, bu dış kabuklarını birazcık soyacağım. Havuçlar özellikle beta karoten açısından son derece zengin olduğu için gözlerinize çok yararlı. Havuçlarımı da ince bir şekilde soyduktan sonra diğer yapacağım işlem şöyle kesiyorum. Bugün havuçları özel bir yöntemle lezzetlendireceğiz.
Şimdi böyle küçük küçük kestiğim havuçları birazcık balzamik sirkesinde bekleteceğim. Balzamik sirkemi böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Ardından içerisine batıracağım. Havuçlar balzamik sirkesiyle birlikte fırınlandığı zaman çok daha güzel bir lezzet kazanacaklar. Burada benim döküm bir tavam var. Bunun içerisine e, koyacağım biberler olacak. Biberleri şöyle delip içine bu şekilde atıyorum. Arpacık soğanlar bu tepsimin içerisinde biberlere eşlik edecek. Arpacık soğanları da bunlara ek olarak tabii ki yemeklerin vazgeçilmezi sarımsakları da fırın tepsimin içerisine ekliyorum. Havuçlarımı da bir kez daha böyle karıştırıp onları da yerlerine koyuyorum. Artık enginarlarım da birazcık haşlandı. Bunları da alıp yine fırın tepsimin içerisine koyacağım. Bir taraftan fırınım ısınıyor. Ben tarife başlarken fırınımı açmıştım. Ee, fırınınızda yaklaşık iki yüz derece ısıya altlı üstlü çalışır vaziyette getirebilirsiniz. Enginarlarımı da bu şekilde koyduktan sonra şimdi bunların üzerine birazcık limon sıkacağım. Balzamik sirkeyi yine gezdiriyorum sebzelerimin üzerine. Hepsinin üzerine böyle güzelce zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Hepsinin üzerine birazcık tuz ekliyorum. Biraz karabiber. Son olarak da kekik ve biberiye ekleyeceğim. Bütün baharatlar da tarifime enfes bir lezzet katacak. Burası hazır. Şöyle göstereyim size. Şahane bir hal aldı tepsinin içerisi. Ee, bu şekilde doğruca fırına doğru yolcu ediyoruz bunları. Yaklaşık on beş yirmi dakika oldu. Fırından böyle muhteşem kokular yayılmaya başladı. Artık enginarlarımı çıkartmamın vakti geldi. Şimdi bunları fırından şöyle bir bakalım. Güzel kokular eşliğinde. Evet, soğanlar gayet güzel pişmiş. Havuçlar, biberler hepsi güzel bir vaziyette pişmişler. Şimdi bu enginarların yanına güzel bir sos yakışır. Bunların yapraklarını tek tek sıyırarak yemek lazım. Onun için de size dereotlu yoğurtlu sosu tavsiye ediyorum. Hemen bunun tarifini de öğrenmek için e, videoya tıklayıp seyredebilirsiniz. Şuradan tıklayıp seyredebilirsiniz. Sizin için şöyle birazcık ellerimi yakarak da olsa hemen tadına bakmak istiyorum. Evet, yaprak kolayca çıkıyorsa eğer enginarlarınız olmuş demektir. Biraz da böyle yoğurtlu sosundan alıp bunu şu şekilde yiyoruz. Şahane olmuş. Enginarlar gayet güzel pişmiş. Sosla birlikte muhteşem bir lezzet sizleri bekliyor olacak. Ne kadar sağlıklı olduğunu da unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz parmaklar yukarıya, daha fazla tariften haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oo, kerevizleri yapmışsın. Şahane. Allah Allah. Gene mi geldin sen ya?
<laughs>
Aynen aynen, ben de buraya bakıyorum.
Şimdi bunları fırından şöyle bir bakalım. Güzel kokular eşliğinde.
Dökmeseydim.
Bir daha kaldıramadım abi. Boynum tutuldu.
Niye kalıyor?
<laughs>
Beni alın.